İçi su dolu silindir şeklindeki teneke kutu taban düzlemiyle altmış derecelik açı yapacak şekilde eğiliyor. A O kök üç santimetre ve A B beş santimetre olduğuna göre son durumda teneke kutuda kaç santimetre küp su kalmıştır diye sorulmuş. Burada taban yarıçapı kök üç ise taban çapı iki kök üç santimetre olur. Ee, taban yüzeyi, suyun yüzeyi taban düzlemine paraleldir. O halde buradaki açı altmış derece, bu açı doksan derece, buradaki açı da doksan olacağı için bu açı otuz derece, buradaki açı altmış derece olur. altmış derecenin karşısındaki şuraya N dersek N C uzunluğu iki kök üç santimetre ise otuz derecenin karşısı iki santimetre olur. O halde başlangıçtaki suyun miktarından dökülen suyun miktarını çıkardığımız zaman kalan suyun miktarını bulmuş olacağız. Başlangıçtaki suyun hacmi pi çarpı kök üçün karesi taban alanı çarpı yükseklik yedi. Eksi buradan dökülen suyu çıkarmamız gerekiyor. Şuradaki silindirik kısmın yarısı dökülmüştür. Bunun taban yarıçapı kök üç olduğu için pi çarpı kök üçün karesi yükseklik iki çarpı iki yarısı döküldüğü için bölü iki diyoruz. Burada ikiler sadeleşti arkadaşlar. Kök üçün karesi üç. üç kere yedi yirmi bir pi eksi burada da üç pi var. yirmi bir pi'den üç pi çıkarsa on sekiz pi santimetre küplük su kalır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Şekil birde verilen dik silindir biçimli odun A B C D dikdörtgeni boyunca yatay olarak kesilip iki eş parçaya ayrılıyor. Üstteki parça şekil ikideki gibi A K eşit K B oluncaya kadar sağa kaydırılıyor. Şekil ikideki durumda cismin yüzey alanı şekil birdeki duruma göre kırk sekiz birim kare arttığına göre şekil birdeki silindirin yanal alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Buradaki alan kırk sekiz birim kare artmışsa arkadaşlar, artan alanlar buradaki alan ile şuradaki alandır. O halde taban yarıçapına R dersek bu burası iki R. Yüksekliğe H dersek, şuradaki yüksekliğe H dersek, ee, o zaman bu uzunluklar H bölü iki, H bölü iki olacaktır. Buradaki alan iki R ile H bölü ikinin çarpımından dolayı R çarpı H olur.
Aynı şekilde burası da R çarpı H olduğu için iki R H artış meydana gelmiştir alanda. Bu da kırk sekiz birim kareye eşit verilmiş. Silindirin yanal alanı soruluyor. Silindirin yanal alanı ise iki pi r taban çevresi çarpı yükseklik yani H. iki pi r H'tır. iki R H kırk sekiz ise iki pi R H kırk sekiz pi olur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneğidir.
İlk durumda pistonlar arasındaki mesafe elli iki santimetre olduğuna göre birinci piston kaç santimetre aşağı itilirse birinci piston ile ikinci piston aynı seviyede olur. Şu şekilde aşağı itildi, yukarı doğru çıktı. Burada görüldüğü üzere yirmi yediye on iki oran var. dokuza dört, dokuz K diyelim, dört K, toplamı on üç K eşittir elli iki, K eşittir dört. Burası dört kere dokuz, otuz altı. Doğru cevap E seçeneği. Prizmanın boyutları yedi metre, on dört ve üç yüz metre olduğuna göre bu tünelin yapımında kullanılacak betonun hacmi en az kaç metre küptür? Burada şu şekilde on dört, yarıçap yedi, yedi, yedi olur. Dikdörtgenler prizması on dört çarpı yedi çarpı yükseklik üç yüz eksi silindirin, yarım silindirin hacmi bir bölü iki pi yedinin karesi yükseklik üç yüz. Çıkardığımızda betonun hacmini verir. Burayı üç alalım. Burası yedi, yedinin karesi, yedinin karesi üç yüz çarpımı parantezinde burada iki kalır. Burada üç bölü iki. Görüldüğü üzere dört, bir bölü iki. Karesi bir bölü iki yarısı yüz elli. kırk dokuz çarpı on beş diyelim. kırk beş, yirmi, yirmi dört, kırk dokuz, on üç, yedi bin üç yüz elli. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre vidanın üzerindeki kanalın uzunluğu kaç birimdir? Şu şekilde düşünelim. Çevresi beş, yükseklik on altı, altı tur. altı defa şu şekilde açtığımızda altı kere beş burası otuz olur. on altı. Burada Kanalın uzunluğu x. X'in karesi on altının karesi artı otuzun karesi. X eşittir sekiz, on beş, on yedi iki katı otuz dört olur. Doğru cevap D seçeneği. Buna göre kullanılan streç film en az kaç santimetre karedir? Pi bölü iki santimetre üst üste geldiğinde pi bölü iki çıkarırsak burası görüldüğü üzere iki pi kısmı çevre uzunluğu olur. Yarıçapa R dersek iki pi eşittir iki pi R'den R eşittir bir olur. Yarıçap bir, burası otuz, altıya böldüğümüzde yükseklik beş. Bir tanesinin alanını bulalım. Pi birin karesi çarpı iki tane var taban alanı artı yanal alan iki pi bir çarpı beş çarpı altı tüm streç film toplamını verir. Burası iki pi, burası on pi çarpı altı, on iki, yetmiş iki pi. Doğru cevap D seçeneği. A B uzunluğu on altı santimetre ve şekil birdeki silindirin hacmi iki yüz elli altı pi kare santimetre küp olduğuna göre şekil ikide karıncanın gideceği yol en az kaç pi santimetredir? Yüksekliğe H diyelim. Yarıçap görüldüğü üzere sekiz verilmiş. Pi sekizin karesi çarpı H iki yüz elli altı pi'nin karesi. Burası altmış dört. altmış dörte böldüğümüzde sadeleşir. iki yüz elli altı bölü altmış dört pi. on altı çarpı on altı dört. H eşittir dört pi olur. Burası dört pi. Şekli açtığımızda şu şekilde burası D, burası A, burası B, burası C. Çevresi bu uzunluğu verir. Yarım çevre iki pi sekiz bölü ikiden görüldüğü üzere sekiz pi. Burası dört pi. Bizden istenen A'dan C'ye X. X eşittir dört, sekiz, dört kök beş pi olur. Doğru cevap A seçeneği. Kapak üzerindeki K noktası ile bidonun ağzı üzerindeki L noktası arasında kapak yüzeyi üzerindeki en kısa çizgin uzunluğu kaç santimetredir? Burada iki buçuk tur çevrildiğinde K noktası buraya gelir. Şu şekilde açtığımızda burası L noktası, burası K noktası, burası yarım çevre. iki pi yarıçap iki bölü ikiden Pi yerine üç alırsak burası altı olur. iki buçuk turda kapandığı için iki buçuk çarpı bir nokta sekiz dört buçuk. Burası da dört buçuk yapar. Pisagor'dan x dersek x'in karesi altının karesi artı dört buçuğun karesinden x eşittir yedi buçuk. Doğru cevap D seçeneği.